Selamünaleyküm. İsmim Mustafa Said. Bir blog çekmek istedim. Hem geleceğe dair hem de birilerine faydalı olabilir diye düşünüyorum. E, Yıldız Teknik Üniversitesi'nde doktora yapıyorum. Orada moleküler biyoloji alanında doktora yapmaktayım. Bugün laboratuvarda çok yoğun bir günüm olacak. Onun için hem bunu çekip de bir kayıt olmasını istedim. Hem de faydası olabilecek kişiler varsa onlar da faydalanmış olur diye düşünüyorum. Burada işte yolculuğuma başlıyorum. Önce arabayla metroya gidiyorum. Böyle bir yolculuğum oluyor. E, metroya gittikten sonra bir metro yetmiyor. Kirazlı'da bir aktarma yapıyorum. Ondan sonra da biraz Kirazlı'dan Yenikapı'ya aktarma yaptıktan sonra bir on beş dakikada yürüyorum. Ee, burada onu çekmek istedim. Tabii uzun bir yolculuk değil İstanbul için. Bir saat kadar sürüyor laboratuvara gitmem. Ama tabii her gün her gün bunu yapınca insan bazen ciddi bıkmış olabiliyor. İstanbul'da hayat böyle. Evet, Onurkent'ten biniyorum. Yaklaşık on durak sonra Kirazlı'ya varıyorum. Yani ben aslında bu vakti evet kitap okuyarak değerlendiriyorum ve yaklaşık olarak bir senedir bu benim rutinim. Ee, kitap okuyorum ve neredeyse yaklaşık on tane kitap bitirdim diyebilirim. Yani bir senede ve sadece on durak okuyorum. Yani yaklaşık yirmi dakika falan yapıyor. Burada Yenikapı'ya aktarma yapıyorum. Oradan sonra Esenler'de ineceğim. Esenler'de indikten sonra da yaklaşık olarak bir on beş dakika birkaç tane ölüm tepesini geçtikten sonra <laughs> düz yola çıkıyorum. Ondan sonra yürüyerek Yıldız Teknik Üniversitesi B kapısına varmış oluyorum. Evet, burada bindik çok şükür Yenikapı'ya. Evet, burada beş durağım var. beş durak sonra iniyorum. Esenler'deyim. Evet, Esenler'de sonra bir on beş dakikalık yürüyüşüm var. Normal şartlarda bu on beş dakikalık yürüyüşümü elektrikli bisikletim var katlanan. Son bir buçuk iki aydır onunla yapıyorum. Ama şu an laboratuvarda ve lastiği inik. Arka lastikte ufak bir patlak var. Onun için inmiş. Onunla geri dönemedim. Ama evet, bir yokuşum da bu. E, ciddi dik bir yokuş. Yani düzlüğe çıktım. Ondan sonra yine ufak bir yokuş var. Ondan sonra da tamamen düz bir yolda gidiyorum.
Evet, yani genel olarak bir, bir saat kadar sürüyor bu yolculuk. Bazen tabii ciddi yoruyor. Hele dönüş yolu daha da yoruyor. Çünkü laboratuvarda o kadar çalıştıktan sonra e, dönüş yolunda bu yolu bir daha çekmek gerçekten bazen çok ciddi beni zorluyor. Evet, burada dümdüz bir yol var. Bu yolun sonu üniversiteye çıkıyor. Üniversiteyi puanlayacak olursam, yani üniversitenin imkanları e, gerçekten çok güzel. on üzerinden dokuz çok rahat veririm. Bundan önce Balıkesir Üniversitesi'nde lisans ve yüksek lisansımı yaptım. Ya tabii orayla karşılaştırmak çok doğru değil. Çok adil de değil. Yani buranın köklü tarihiyle yapılanla Balıkesir yirmi beş otuz senelik bir üniversite olarak karşılaştırmak hiç adil bir durum olmuyor. Ama genel olarak gittiğim üniversitelere baktığım zaman <laughs> imkan açısından e, kesinlikle üniversite sıralamasında zaten ilk beşte memnuniyet açısından öğrenci memnuniyeti. Ben de çok rahat ilk beşe koyardım yani üniversitenin imkanları açısından. Araştırma imkanları güzel. Oturmuş bir sistemi var. E, yemekhanesi güzel, yemekleri güzel, yeşillik alan çok güzel. Gerçekten hani sosyalleşebileceğiniz çok alanlar var. Aynı zamanda e, birçok hoca buraya seminere geliyor. O açıdan da çok güzel. Burası bizim orta bahçe değil ama e, bizim bloğumuzun e, geniş bir alanı var bu şekilde. Şimdi de B bloğuna giriş yapıyorum. Ondan sonra aşağı eksi birde laboratuvarımız var. Oraya gidiyorum. Genellikle erken gitmeyi daha çok tercih ediyorum. Kalabalık olmadan işlerimi bir an önce halletmek daha avantajlı oluyor. Kalabalıkta çalışmak biraz daha zor oluyor tabii. Bizim laboratuvarımız da çok geniş olmadığı için. Burada bizim laboratuvarımız B sıfır iki diye geçiyor. Burada gördüğünüz üzere doku kültürü laboratuvarı diyor. Öyle değişik değişik süslemeler. Evet, burada giriş yapıyoruz. Ya Allah, bismillah. Yani açıkmış zaten. Öyle hikayeden açıyorum. Yani laboratuvarımız böyle. Ufak bir ofisimiz var. İşte kahvemiz, çayımız neyse. Burada üç tane bench'imiz var. Ben dünden deney kurmuştum. Ligasyon deneyi. O bitti. Uyarı falan da yapıştırdım. Bununla şimdi bu ligasyon ürününü bakterilere aktaracağım. Şimdi ufak bir kontrol P C R yapıyorum. Gerçekten ligasyonum oldu mu olmadı mı diye. Burada işte malzemelerimi koydum. Bu soğuk blok diyorlar. P C R cooler diye geçiyor. Onunla yaptım, tasarladım. Şimdi yine o P C R cihazıma gidiyorum.
Onun içine koyup aynı şekilde programı uygulayacağım. Önce tabii bir çevirmem gerekiyor. İyice güzelce dibine dolsun, dibinde dursun diye ufak bir santrifüj yapıyorum. Ee, ondan sonra buradan da alıp P C R cihazına koyacağım. Buradaki amacım gerçekten, e, benim plazmitimin içerisine aldığımı. Sonra hücrelere aktaracağım. Buradan hücreleri alıyorum. Burada eksi seksen stoğum var. E. coli D H beş alfa diye geçiyor suş. Burada buzun üstüne koyuyorum. Önce onları çözmem gerekiyor. Eksi seksende tabii, e, kalıp şeklindeler. Yani donmuş şekildeler. Şimdi P C R cihazından sonra agaroz jel ile bu ürünleri yürütüyorum. Yani kontrol ettiğim P C R'da gerçekten benim ürünüm var mı yok mu diye. Burada bir jel dökeceğim. T B kullanıyorum. Tris, e, borik, e, asetat diye geçiyor. Burada önce tarttım otuz mililitre. Sonra bunun içerisine, e, agaroz ekleyeceğim. Burada ayarladım şeyimi. Sıfırladım. Şimdi buradan alacağım. E, yaklaşık bir buçuk, yüzde bir buçukluk hazırlayacağım için yani dört yüz civarında olması gerekiyor. Fazla oluyor, az oluyor. Çok da hani önemli değil. dört yüz on olsa, dört yüz yirmi de olsa yani bir nokta altı olur, bir nokta yedi olur. Yani çok önemli değil o kısım. Yani bu gayet güzel, yeterli. dört yüz on iki gayet ideal. Sonra bunu tabii içerisinde çözmem gerekiyor. Bu sadece karıştırılarak çözülmüyor. Temizlemek gerekiyor tabii işimizi bitirdikten sonra. Evet, güzelce kapatıyorum. Agarozumuzu da kapatıyoruz. Ee, ondan sonra bunu alıyorum. Mikrodalgada kaynatmam gerekiyor. Herhangi bir partikül kalmayacak şekilde kaynatmam gerekiyor. Kalırsa D N A, yani içerisinde yürüteceğim D N A'nın düzgün yürümemesinden dolayı bir daha kurmam gerekecek. Ee, bu agarozun üzerinde yürüyor. Agaroz düzgün dağılmamışsa ya da düzgün çözülmemişse maalesef, e, benim D N A'm da düzgün yürümemiş oluyor. Şimdi bakıyorum, tamamen su gibi berrak olması gerekiyor. İçerisinde herhangi bir partikülün kalmaması lazım. Ama benim şu an gördüğüm kadarıyla evet, biraz sanki partikül var gibi içerisinde. Ondan sonra bir daha mikrodalgaya atıp kaynatıyorum. Burada önemli olan işte su gibi tamamen berrak bir şekilde agarozun içerisinde çözünmesi. Yani tek püf noktası bu. Onun için iki üç defa da kaynatmamız gerekebiliyor. Evet, gayet berrak olmuş. Güzel. Bir daha kaynatmaya gerek yok.
Ondan sonra bunu alıp tankımıza, yani agaroz jel tankımıza koyuyoruz. Oraya kaseti de koyduk. Önce tabii soğutmamız lazım. Çünkü kaynadı. Uygun bir soğukluğa gelmesi lazım. Elin, e, yakmayacak şekilde, eli yakmayacak şekilde. Ondan sonra içerisine boya koyuyorum. Bu boyanın amacı şu. Bu safe boya. Herhangi bir toksit etkisi yok. D N A'nın arasındaki nükleotitlere bağlanarak, D N A'yı oluşturan nükleotitlere bağlanarak bir ışıma veriyor. U V altında bu ışıma ile birlikte biz, e, ürünümüzü görebiliyoruz. P C R ürünümüzü döküyorum. Ondan sonra herhangi bir baloncuk kalmaması lazım. Bu donuyor. Tabii agarozdan dolayı. E, <clears throat> donuyor. Donduktan sonra da bunu, e, tankımıza yükleyip yürüteceğiz. İçerisinde baloncuk kalmaması için, e, bu baloncukları gidermeye çalışıyorum. Şimdi hücrelere ligasyon ürünümü aktardım. İçerisinde bir yarım saat buzda bekledi. Şimdi de kırk iki derecede iki dakika kadar, e, bunları içerisine alması için porların açılması gerekiyor. Şu an ligasyon ürününü içerisine almadı. kırk iki derecede, e, ş-, ısı şoku veriyoruz. Bu zaten ismi ısı şoku. Artı dörtten bir anda kırk iki dereceye alınca, e, ısı şokuyla birlikte hücre zarları açılıyor E. coli'de. Bu sayede bizim vermek istediğimiz plazmit içerisine girmiş oluyor. kırk iki dereceye ayarladım. Burada iki dakika, eğer protokolden protokole değişiyor ama en fazla iki dakika tutmanız gerekiyor. Ondan sonra maalesef hücreler bozulmaya başlıyor. Burada ben koydum. Dakikamı da başlattım. iki dakika sonunda alacağım. Sonra bir daha buza koyacağım. Buzda da bir iki dakika daha bekleyecek. <clears throat> Evet, bitmek üzere. Zaten biraz erken koymuştum. Geç başlatmıştım. Bunları koydum. Cihazımızı da kapatıyoruz kullandıktan sonra. Ondan sonra iki dakika yine bir buzda bekleme süresi var. iki dakikanın sonunda da, e, bunlara yedi yüz elli sekiz yüz mililitre kadar sok besiyeri koyduk. Yani zenginleştirilmiş bir besiyeri. E, hücreler kendilerine gelmesi için, yani kurtarma diyorlar buna. E, hücrelerin kendine gelmesi için böyle zengin bir besiyeri kullanıyoruz. Yaklaşık bir buçuk iki saat kadar otuz yedi derecede yüz seksen R P M'de olacak. Ben şimdi P C R'dan çıkan ürünümü kontrol ediyorum. Gerçekten ligasyonum, yani plazmit içerisine attığım insert'üm İçerisine girmiş mi? Yani bir ben parça atıyorum. Bu parçada e, plazmitin içerisine girip benim hedeflediğim <clears throat> geni e, bozması için, onu e, inaktif etmesi için kullandığım bir insert. Bunu almış mı almamış mı bir kontrol P C R yapıyorum. Ondan sonra tankıma yükledim. Fişlerimi taktım. Ondan sonra geliyoruz ayarları yapmaya. Burada yüz voltla çalıştırıyorum. yüz volt, yüz amper şeklinde. Ben burada doksan yapmışım. doksan da olur. doksanda bir otuz beş dakika kadar yürütüyorum. Yüzde otuz dakika kadar yürütüyorum. Burada baloncukların görünmesi gerekiyor. Artıdan eksiye şeklinde. Evet, gayet güzel ilerliyor. Baloncuklarım gözüktü. Yani elektrik akımı düzgün bir şekilde ilerliyor manasına geliyor. Burada da kuyucak, kuyucuklarda boyalarla birlikte yürüttüm. Bu da bizim görmemizi sağlıyor. Gerçekten ilerliyor mu, ilerlemiyor mu, ne kadar ilerledi? Bunu görmek için. Evet, şu an bir buçuk dakikam varmış. Bitirdim ben. Çok önemli değil. Bir dakika, iki dakika. <clears throat> Gördüysem eğer yürüdüğünü. Ondan sonra buradan e, alacağım ve görüntülemeye götüreceğim. Gerçekten ligasyonumun olup olmadığını belirlemek için. Şimdi jelimi görüntülemeye götürüyorum. Evet, her moleküler biyoloğun heyecanlı bekleyişlerinden birisi. Evet, makinemizi açtık. Açılmaya çalışıyor. Evet, şimdi jeli yükleyeceğim. Çok teknolojik bir cihaz. Her yerde bulamayabilirsiniz bu cihazı. Çok çok güzel iş yapıyor. Thermo'nun bir cihazı. Hava kabarcıkları kalmaması için burada bir ayar çekiyorum. Sonra güzelce ortalayıp kapatıyorum. Evet, şimdi heyecanlı bekleyiş başlıyor. Evet, kamera kendine ayarlıyor. Evet.
Evet, bantlarımız çıktı. Tam olarak istediğim bantlar değil ama boş bir plazmit de değil. Bu bantları yorumladığımızda şunu elde ediyoruz. İki tane S G R N A'yı tasarlayıp gönderdiğim bant yukarıda, bir tane tasarlayıp gönderdiğim bant da aşağıda. Bunlar, e, yaklaşık belli olarak altı yüz otuz civarında bir tanesi, bir tanesi de bin yüz civarında. Şu an işte bu bantları daha belirginleştirmek için ayarlar yapıyorum. Bu ayarlarla oynayıp ondan sonra evet şimdi bir mola veriyorum. Yemeğe gitme vakti geldi. E, o jel görüntüsünü U S B'ye attım. Şimdi yemeğe doğru gidiyorum. Evet, burası sevdiğim yollardan biri. Yemekhaneye giden yollar. Çok güzel bir manzarası var. Ağaçlar. Böyle taş bir yol. Ondan sonra böyle geniş bir yolumuz da var. Ee, bura trafiğe kapalı. Sonra yemekhane binasındayız. Bakalım menüde neler varmış. Evet, burada yeni getirdiler. Menü bu şekilde. Vejetaryen menü, çölyak menü gibi böyle çeşitli şeyler var. Bu da çok güzel oluyor. Evet, girdik, yemeğimizi aldık, bitirdik. Evet, hızlı oldu bayağı. Yemek göstermeyi pek sevmiyorum, onun için göstermedim. Yani hoş gördüğüm bir şey değil. Burası kütüphanemiz, yeni yapıldı. Böyle bir diğer yoldan gidiyorum. Burası da biz orman yolu diyoruz. Yani çok daha güzel, yeşillikli diğer yola nazaran. Buradan da geçip evet, acil çıkıştan giriyorum. Yine illegal bir yol. Acil çıkıştan laboratuvara daha kolay gidiyorsun. Az trafikli. Biraz pis maalesef. Burası depomuz. Evet, benim emektar lastik inik. Yeniden laboratuvara geldim. Yemek sonrası genellikle kahve içiyorum. Kahveyi burada demliyorum. Makinemiz var. O şekilde. Şimdi bir buçuk saat hücreleri ben orada kurtardım. Yani büyüttüm iyice. Şimdi de çökeltiyorum. Bu hücrelerden sadece yüz mikrolitresini, e, ekeceğim. Bakın şu an pelet odaklarsa gözükecek. Evet, şurada bir peletimiz var. Gayet güzel, gayet büyük bir pelet. Yani fazlasıyla orada hücre olduğu anlamına geliyor. Yani çok güzel bir kurtarma olmuş demek bu. İki tane var tabi.
E, bunları çözeceğim. Şimdi geldik. Evet, burada epey bir hızlandırdım. O ateş çıkan e, alet Gragaski diyoruz. Hücreleri yaymak için işte isim verdim artık ne ekeceksem. Evet, şimdi ekmeye başladım. Burada iyice yayıyorum. Herhangi bir pürüz kalmayacak şekilde. Evet, burada bir arkadaşım e, bana bir şeyler soruyor. E, bu şekilde burada yayıyorum. Ondan sonra hücreleri otuz yedi dereceye kaldıracağım. Her bir petriyi değiştirdiğim zaman da Gragaski'yi ateşle temizliyorum. Evet, şimdi kitap bölümüne bakıyoruz. Hocanın yanına gittik. Nihal Baltacı hocamla birlikte ve Semiha Hoca ile birlikte kitap bölümünü yazıyoruz. Şimdi de yeniden laboratuvara geliyoruz deneylere devam etmek için. Evet, şimdi kameramanımız Nihal Baltacı'ya teşekkürler ediyorum buradan. Evet, sağ olsun, çok sinematik bir görüntü sundu bana. Teşekkür ediyorum. Burada e, eksplantları kestim. Ondan sonra uygun bir ortamları var onların. E, bu ortama bunları ekiyorum. Bir on beş gün kadar burada duracaklar. Ondan sonra da bakteriyle gen aktaracağım bunlara. Şöyle güzelce ekmeye çalışıyorum. Uygun büyüklükte kestiğim eksplantları. Evet, hassas bir iş. Ee, herhangi bir bulaş olmaması lazım. Onun için ateş kullanıyoruz. Ee, burada bu şekilde ekerek e, bunları yetiştiriyoruz. Bunların uygun bir ortamı var. Ee, biz oraya biyokabin diyoruz. Ee, oraya ya da bitki büyüme kabini de deniliyor. Bu şekilde onları oraya yirmi dört yirmi beş derece sıcaklıkta yaklaşık yüzde elli yüzde altmış nem üzerine büyütüyoruz. on altı saat ışık veriyoruz. sekiz saat karanlıkta bırakıyoruz. Böyle izole bir ortam ve mükemmel bir ortam olmuş oluyor aslında onlar için. Büyüme açısından herhangi bir stresle karşılaşmıyorlar. Sıcaklıkları kendimiz ayarlıyoruz. Burada önce e, baş kısmı dediğimiz kotiledonları ayırıyoruz. Gövde kısmına da biz hipokotil diyoruz. O kısmı da ayırıp onları uygun bir santim olacak şekilde kesiyoruz. Ondan sonra da uygun ortamlarına ekiyoruz. Bu şekilde. Müthiş sinematik görüntüler.
Evet, lastiğimi şişirme vakti geldi. Artık birazdan döneceğim eve. Onun için lastik inmişti. Onu şişiriyorum. Ya, ufak bir patlak var. Eve kadar idare etse yeter. Evet, dönüş yoluna geçtim bisikletimle birlikte. Metroya kadar bisikletle gidiyorum. Sonra zaten katlandığı için taşıması da çok rahat oluyor. Çok ağır bir bisiklet değil. Zaten ufak bir bisiklet ama gerçekten çok güzel gidiyor. Yani yirmi yedi yirmi sekiz kilometre hızlara kadar ulaşabiliyor ve çok kısa bir sürede. Yani ben çok memnunum. Alacak arkadaşlar varsa da şiddetle tavsiye ediyorum. Özellikle metroya bindirecekseniz çok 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 iyi yani. yüzde yüz tavsiye ederim. Evet, Esenler metroda da bu şekilde duruyor yanımda. Böyle güzelce katlayıp. Evet, yeniden Onurkent'e geldim. Arabama bindim. Şimdi dönüş yoluna geçiyorum. Yani bir günüm bu şekilde geçiyor. Gerçekten yoğun bir gündü. Epey de yoruldum. Sabah namazından sonra çıktım geldim laboratuvara. İşte de akşam namazına yakın dönüyorum. Artık hava kararmak üzere. Yani güzel çalıştım, güzel neticeler aldım. Gayet de güzel, verimli bir gündü. Evet, burada da e, gelmek üzereyim. Eve varmak üzereyim. Bakın akşam oldu. Yani beş on dakikalık bir yol da bir markete uğramam gerekti. Ondan sonra da işte arabamı park edeceğim ve eve çıkacağım. Yani bu da bu şekilde bir anı olsun, vlog olsun. Hani güzel bir gün diyebilirim. Burada park ediyorum ve günü bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah faydalı olmuştur.